2012-2013 sezonu daha yeni başlamıştı ama tam 3 El Clasico izledik. İkisi Süper Kupa maçıydı. Real Madrid deplasman golü kuralıyla kupayı aldı. Lige geldiğimizde 7. haftada Camp Nou'da dev bir maç oynandı. Barcelona o ana kadar ligde yenilgisiz lider gidiyordu. Real Madrid ise ilk 6 haftada 8 puan geriye düşmüştü. Ama o gün izlediğimiz maç sadece bir lig karşılaşması değil, bir dönem rekabetinin özeti gibiydi. 2 gol Ronaldo, 2 gol Messi. Sahada iki süper yıldız, tribünlerde nefesini tutmuş binlerce insan ve o ikonik fotoğraf karesi işte o maçta ortaya çıktı. Sezon sonunda Barcelona Ligi 100 puanla şampiyon bitirdi. Real Madrid ikinci oldu. Ama ikisi için de Avrupa'da işler yolunda gitmedi. Şampiyonlar Ligi finali Alman takımlarına kaldı. Kral Kupası'nda Real, Barça'yı yarı finalde geçti ama finalde Atletico'ya kaybetti. Sezonu sadece Süper Kupayla tamamladı. Barcelona'da sadece lig şampiyonluğuyla yetindi. Büyük maçlar izledik ama iki devin sezonu beklentilerin altında kaldı.